Öncelikle. Yaşamını yitiren yurttaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, yani şimdi rakamlar gelmeye başladı artık, yani sabahtan beri de geliyor gerçi ama bilanço artıyor diyelim artık biz. Şimdi Fuat Oktay'ın açıklamaları var. 2379 yurttaşın hayatını kaybettiği yönünde çok sayıda insan da yaralandı. Neredeyse yaralı sayısı 15.000'e ulaştı ki daha yani bu deprem olalı 24 saatte daha olmadı. Sayının artmasından da sayının artması da bir şekilde bekleniyor. Siz genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hocam öncelikle yani çok üzgünüz. Gerçekten içimiz kan ağlıyor. Binlerce insanımızın yaşamı söz konusu şu an ve muazzam bir plansızlık, koordinasyonsuzlukla karşı karşıyayız. Üzülerek izliyoruz, kahrolarak izliyoruz. Üzülüyoruz çünkü daha öncesinde biz şehir plancıları, bizle birlikte jeoloji mühendisleri, jeofizik mühendisleri, inşaat mühendisleri, harita mühendisleri, yer bilimcileri defalarca uyardık.
Evet.
Şehir Plancıları Odası olarak yıllardır sakınım planlarının hazırlanması ve afetlere dirençli yerleşimlerin inşa edilmesi için uyarılarımızı yaptık, yetkilileri göreve davet ettik. Yıllardır risk azaltma çalışmalarının etkin olarak yapılması, sakınım önlemlerinin alınması, afetlere dirençli yerleşimlerin inşa edilmesi için uyarılarımızı yapmış olmamıza rağmen bu uyarılarımız maalesef karşılık bulmadı. Ülkemizin en önemli ülkemiz önemli fay hatlarının kesişiminde olduğu gerçeğinden hareketle yapı stokunun hızla güçlendirilmesi, yetkilileri risk azaltımına bütçe ayırmaları ve kayıpların en aza indirilmesi için afet öncesinde önlemlerin alınması gerektiği hususunda birçok kez uyarılarda bulunduk. Fakat ne yerel ne merkezi idare risk azaltımına ilişkin görev ve sorumluluklarını maalesef yerine getirmediler. Üzülerek görüyoruz ki mega projelere, yap işlet devretlere, hiçbir nesnel ihtiyaca dayanmayan rant odaklı yatırımlara bütçe ayıran hükümetin canlı yaşamını odağına alması, sağlıklı, güvenli ve bir barınma hakkının tesis edilmesi, olası kayıpların önlenmesi için etkin adımları atılmasını sağlayamadık. Maalesef bu sebeple çok üzgünüz. Bugün bu gerçeği dillendirmek, sorumluları işaret etmek, tırnak içinde böylesi bir günde siyaset yapmak bundan sonraki süreç açısından ders olması açısından şarttır. Gerçekten çünkü içimiz kan ağlıyor. Büyük Marmara depreminin üzerinden 24 sene geçmiş olmasına ve bu süreçte can kayıplarına yol açan onlarca deprem yaşamamıza rağmen geçen süre içerisinde ülkemizde can ve mal kaybını engelleyecek önlemlerin ne yerel ne merkezi idarelerce alınmadığını ve yıkıcı sonuçların tekrarlandığını üzülerek yaşıyoruz şu an hep birlikte.
Ülkemizde deprem öncesinde gerekli önlemleri almak, yapı stokunu güvenli hale getirmek işten sayılmıyor maalesef.
Hı hı.
Daha fazla bütçe gerektiren, daha etkin bir yönetim ve plan program gerektiren deprem öncesi önlemleri almak, sakının planlarını hazırlamakla zaman kaybetmek istemiyor. Ne belediyelerimiz, ne merkezi idare, merkezi iktidar. Önceki daha küçük coğrafyalarda etkili olan depremlerde hepimiz görüyorduk. Deprem öncesinde önlemleri almayan yetkililer deprem sırasında arama kurtarma görüntüleriyle sorumluluklarını gizlemeye çalışıyorlardı. Çok iyi işte arama kurtarma ekiplerimiz şöyle iyi çalışıyor, böyle iyi çalışıyor diye orada maalesef bir şekilde tırnak içinde şov yapıyorlardı. Fakat şu an depremden etkilenen coğrafya çok geniş olduğu için gerçekten içler acısı bir durumla karşı karşıya olduğumuzu, yurttaşlarımızın ne kadar sahipsiz, yetkili kurumlarımızın da ne kadar hazırlıksız olduğunu görüyoruz. Şu an maalesef hep beraber izliyoruz. Deprem toplanma alanlarına dair yurttaşların bir bilgisi yok.
Evet.
Nerede toplanacaklarını bilmiyorlar. Karayoluyla ulaşmaya çalışıyor yurttaşlar. Yollar kapalı. Hava yoluyla ulaşmaya çalışıyorlar. Alınan bilgilere göre havaalanları kullanıma kapatılmış durumda. Yani deprem öncesi hazırlık bir tarafa, deprem sonrasında oluşacak bu tür durumlar için de bir hazırlıkların bulunmadığını görüyoruz. Bir acil durum eylem planlarının olmadıklarını görüyoruz. Çök, kapan tutundan ibaret afete hazırlık stratejisinin iflasını izliyoruz şu an. Hep birlikte. Gerçekten yani artık dilimizde tüy bitti ama yani isterseniz bundan sonraki süreçte biz yine tekrardan ne yapılması gerektiğini aktarabiliriz.
Ne yazık ki. Evet. Evet.
Bilmiyorum yani şu an gerçekten içimiz maalesef kan ağlayarak izliyoruz.
Çok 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 kötü bir süreç, çok kötü şeyler yaşanıyor şu an. Sizin de belirttiğiniz gibi beklenen bir deprem aynı zamanda geldi.
Evet,
Geldi ama şimdi insanlar kurtarılamıyor. Niye? Yapılan yollar çökmüş.
evet,
Niye? Yapılan pistler, mesela Hatay'daki havayolu pisti fay hattının üstüne yapılmış. Uçak inemez.
evet,
Çünkü belli bir depremde oranın yıkılacağı belli. O yüzden Hatay'a da bir şekilde ulaşım imkanları çok kısıtlı olmaya başladı.
evet.
Olmadı zaten uzun bir saatler boyunca da oraya ulaşım da olmadı. Oradan haber de alınamadı. Bütün iletişim sisteminin de çökmesinden kaynaklı. Ne denir siz bir özet yaptınız aynı zamanda. Çok teşekkür ediyorum Sayın Erdoğan.
Sağ olun hocam. Yani şöyle belki bu noktada tekrardan hem merkezi hem yerel idarelerin önceliklerini kısa vadeli bu popülist projelerden öte uzun vadeli ama öncelikli ve hayati konu olan afetlere karşı dirençli kentler inşa etmeye yönlendirmesini sağlamamız gerekiyor hep birlikte.
Evet. Evet.
Ve kapsamlı bir seferberlikle, bütüncül bir planlamayla memleketimizdeki yerleşimleri depremlere, sellere, afetlere hazırlamalıyız. Kamu bütçesinin en temel önceliği bu olmalı. Memleketimiz bir afetler ülkesi. Daha doğrusu afetlere dönüşebilecek doğa olaylarının yaşanması muhtemel bir ülke. Marka kentler, mega kentler, sürüp giden çılgın projeler yerine altında can vermediğimiz konutları olan yerleşimleri hedeflemeliyiz özetle.
Evet.
Buyurun.
Sayın Erdoğan, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet.